İkinci testimiz gençler, iki numaralı test, üstel fonksiyon ikinci testimiz. F bileşke Gx sekiz bölü dört üzeri x, G'nin tersi x artı üç bölü iki kurallar verilmiş. Buna göre f eksi bir nedir? Şimdi f bileşke g gördüğünde hemen şunu yaz. F gx. G ile G'nin tersinin bileşkesi de birim fonksiyon olacağı için bileşke G'nin tersi x, ikisinin bileşkesi eşittir fx olur. G ile G'nin tersi birim fonksiyon olacağından F'ye eşit olur. Yani burada o zaman f eksi bir, G'nin tersinde x yerine eksi bir yazacağız. G eksi bir, G'nin tersinde eksi bir eşittir. Eksi bir artı üç bölü iki bir olur. G'nin tersi de x, x yerine eksi bir yazdık. G'nin tersi eksi bir, bir oldu. G bir ile G'nin tersi G eksi bir ile G'nin tersi eksi bir yine eksi bir olacak. Dolayısıyla burada x yerine bu değeri yazacağım. bir değerini yazacağım. sekiz bölü dört, o da iki olur. Yani bunu şöyle yazacak olursak G, G'nin tersi eksi bir. Bunu bir bulduk. Yani F bileşke G bir. Bizden istenen bir. F bileşke G bir. X yerine bir yazdığımda cevap iki bulunur. İkinci soruya bakalım. Mavi artan F X A üzeri X şeklinde bir üstel fonksiyon ve A burada birden büyük. birden büyük olacak. beş bölü iki, beş bölü iki ters çevirsen eksik olunca kuvvet ters çeviriyorduk payla paydayı. beş bölü iki, beş bölü iki bu artı. Bu ters çevirsen bir bölü iki bu olmaz. Bu ters çevirsen bir bölü üç bu da olmaz. bir bölü iki bu da olmaz. Ya bu ya bu. Şunlar da sıfırla bir arasında olacak. G ile H'de taban sıfır ile bir arasında olması gerek. Bunda bir bölü üç olur, bir bölü iki olur. Bunda beş eksi x bir bölü beş olur. Köklü sayı olmaz üstel fonksiyonda. Dolayısıyla cevabımız Adana. Üçüncü soruya bakalım. A büyük bir ise F için grafiğini şuraya çizeyim sizin için. Şöyle. Grafiğimiz bu. Burası bir. A üzeri sıfır bir olduğu için burası orijin. F'nin grafiği bu. F eksi x y eksenine göre simetrik. Bu f eksi x'in grafiği azalan, doğru. Bu artan, bu azalan. Eksi fx x eksenine göre simetriği şöyle, o da. Bu da azalan gördüğünüz gibi. Bu da eksi fx'in grafiği x eksenine göre simetrik. Fx eksi bir, bir aşağı indireceksin şöyle olacak o zaman orijinden geçecek şekilde. Gene artan. Üçü de doğru. A pozitif gerçek sayı olmak üzere demiş. Dördüncü soru. Fx a kare eksi sekiz üzeri x üstel fonksiyonu azalandır. O zaman a kare eksi sekiz sıfır ile bir arasında. Dolayısıyla a kare sekiz ekle her tarafa, sekiz ile dokuz arasında. Şimdi şuna bakalım. sekiz ile dokuz arasında bu azalan üç bölü sekiz, sekiz olduğunu düşün. sıfır ile bir arasında. dokuzdan küçük olduğu için bu artan. Evet, cevap Denizli. Şu bir bölü A. A bu arada karekök sekiz yaklaşık yani iki ile üç arasında A. Bu bir bölü iki oluyor. Ya da bir bölü iki ile üç arasında. Bu da azalan. Bu da azalan. Yani sıfır ile bir arasında hep bunlar. Burada birden büyük bir tek Denizli var. Tabanı birden büyük olan Deniz.
Şimdi iki bölü A. A sıfır ile iki arasındaysa taban birden büyük. Bu durumda iki bölü A büyük bir olur. sıfır ile iki arasındaysa o zaman artan olur. Bu yanlış. Yanlış olanı soruyor. O zaman bir olacak. ikiye bakalım. A ikiden büyükse iki bölü A birden küçük olur. Basit kesir olur. O zaman azan olur. Bu doğru. ikiyi almıyoruz o zaman. iki gitti. Ya Ceyhan ya Adana. üçe de bakalım. A reel sayı olmak üzere F fonksiyonu birebir ve örtendir demiş. Reel sayılardan reel sayılara, yalnız burada dikkat edelim buna. Reel sayılardan reel sayılara diyor. A bir reel sayı e, büyükse ikiden eksi ise eksi olamaz zaten. Bu yanlış. Örten olmaz. Birebir olmaz. Belki üstel fonksiyon bile olmaz. bir ve üç yanlış olan. altı beş üzeri x artı bir eksi sekiz beş üzeri x artı bir artı sekiz kare farkı. beş üzeri x artı bir x artı bir parantez içinde yazmamız lazım. Bunun karesi eksi sekizin karesi. Bir eksi bir artılısını yazmış çarpım durumunda. Eşittir. Bunu da şöyle yazalım. altı çarpı beş üzeri x artı bir türünden yazalım bunu da. Çarpı beş üzeri bir. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. beş üzeri x artı iki var burada. X artı bir artı bir. Böyle yazabilirim bunu. Bunu böyle yazdım. altı kere beş otuz yapar. otuz çarpı beş üzeri x artı bir olur burası. Burası beş üzeri x artı birin karesi eksi altmış dört. Bunu da bu tarafa al. beş üzeri x artı bire de a diyelim. A kare eksi otuz a. Buna a dedik. Eksi altmış dört eşittir sıfır. Çarpanları ayrılır. Çarpımları eksi altmış dört, toplamları eksi otuz iki sayı. Eksi otuz iki ile artı iki çarp eksi altmış dört topla eksi otuz. O zaman a eksi otuz iki a artı iki. A eksi iki olamayacağına göre a eşittir otuz iki bulunur. Yani a neye a demiştik? beş üzeri x artı bire.
beş üzeri x artı bir eşittir otuz ikiymiş. beşin hangi kuvvetleri var otuz ikiye yakın? yirmi beş var. beş üzeri iki ile beş üzeri üç arasında. X artı bir iki ile üç arasındaymış. O zaman şuraya yazalım. X artı bir küçük üç büyük iki. bir çıkar hepsinden, bir ile iki arasında olur x değeri. Evet, soru yedi. A maddesi her yılın sonunda hacminin bir bölü dördünü kaybediyor. Yani X ise hacmi yıl sonunda x bölü dördünü kaybedecek. üç x bölü dört kalacak. İkinci yılın sonunda bunun üç bölü dördünü daha kaybedecek. Yani üçün karesi x bölü dördün karesi olacak. Yani kuvvet iki oldu. Bak üç bölü dördün karesi. İkinci yılın sonunda. Sekizinci yılın sonunda üç bölü dördün sekizinci kuvveti çarpı x olacak. Eşittir bin yirmi dört iki üzeri on bölü üç üzeri iki dokuz. Burada x'i buradan yazabiliriz. Üçüncü yılın sonunda hacim kaç santimetre küp olmuştur? üç üzeri üç çarpı x bölü dört üzeri üç. Bu kadar olmuştur. Üçüncü yılın sonunda bu. Şuradaki x'i burada yerine yazacağız. Şurada işleme devam edelim. üç üzeri üç çarpı x'i burada yalnız bırakıyorum. dört üzeri sekiz, üç üzeri sekiz, üç üzeri iki de burada var. üç üzeri on olacak. Paydamız. Bunu buraya aldım. dört üzeri sekiz de iki üzeri on ile çarpacağım. Bölü dört üzeri üç. dört üzeri sekizden üç çıkar. dört üzeri beş. Çarpı dört üzeri beş bu da. Bölü ondan üç çıkar. üç üzeri yedi. dört üzeri on bölü üç üzeri yedi. Cevabımız Denizli.
Uygun şartlarda tanımlı sekizinci soru. Böyle bir fonksiyon verilmiş. Fx iki üzeri x artı bir bölü dört üzeri x eksi bir artı a. Orijine göre simetrik diyor. O zaman tek fonksiyon. Tek fonksiyon demek orijine göre simetrikse grafiği tek fonksiyondur. Tek fonksiyonun kuralı da şu: f eksi x eşittir eksi fx. Hatırlayın, tek fonksiyon bu demek. F eksi x eksi fx'e eşit olacak. Dolayısıyla f eksi bir eşit olacak eksi f bire. Şimdi f biri şurada yazarsam, x yerine bir yazarsam f bir bir yaz x yerine iki artı bir üç, bir yaz x yerine dört eksi bir üç, üç bölü üç bir. Şöyle yazayım isterseniz. iki üzeri bir artı bir bölü dört üzeri bir eksi bir artı a. Yapacağımız işlem bu. F bir yazmak için. üç bölü üç bir olduğu için bir artı a. F bir bir artı a. F eksi biri de benzer şekilde yazarız. Onu da şuraya yazayım. F eksi birde x yerine eksi bir yazarsan iki üzeri eksi bir artı bir bölü dört üzeri eksi bir eksi bir artı a. Bu işlemleri yap. bir bölü iki demek şu. bir bölü iki artı bir bölü, bu da bir bölü dört demek. bir bölü dört eksi bir artı a. Buradan üç bölü iki bölü eksi dört artı bir eksi üç bölü dört artı a. Bunlar da sadeleştir. üçler sadeleşir. bir, iki ters çevir. Eksi iki artı a bulunur. F eksi bir eksi iki artı a. Şimdi burada bunları yerine yazarsam ikisini de F bir yerine bir artı a yazarsam, F eksi bir yerine de eksi iki artı a yazarsam, eksi parantezinde bir artı a, a'yı bulurum buradan. Eksi bir eksi a. Eksi ikiyi bu tarafa, a'yı bu tarafa gönder. iki a, bir a da orada var. Eksi a buraya artı a olarak geçer. Eksi iki bu tarafa artı iki olarak geçer. Eksi bir, bir olur. A eşittir bir bölü iki bulunur. Bize F biri soruyordu. F bir bir artı a'ydı. bir artı bir bölü iki. F bir üç bölü iki bulunur.
Evet, uygun şartlarda tanımlı f ve g fonksiyonları dokuzuncu soru. F x kare eksi bir, g üç üzeri x şeklinde verilmiş. Bu eşitliği sağlayan x değeri aralıkların aşağıdaki aralıkların hangisinde yer alır demiş. Şimdiki seçeneklerden gidelim. bir yazdığımda yerine burada f bir bir eksi bir sıfır olur. G bir ne olur? bir yazdığımda üç olur. F bir G birden küçük. iki yazdığımda dört eksi bir F bir üç olur. iki yazdığımda buraya üç üzeri iki dokuz olur. Gene F bir G bir F iki G ikiden küçük. İkisi de F iki F bir G birden küçük, F iki G ikiden küçük. Bu olamaz. Şöyle olması lazım bu eşitliğin sağlanması için. F bir G birden küçük, G bir G iki F ikiden küçük olması gerek ki eşitlik olsun burada. Buna bakalım. Bu da sıfır yazdığında eksi bir olur. sıfır yazdığında bir olur. F, G sıfır F sıfırdan büyük. bir yazdığında da yine sıfıra üç oluyor. Bu da olmaz. Eksi bir yazdığında sıfır oluyor. F eksi bir. Bu bir bölü üç oluyor. Büyük oluyor gene G bundan. sıfırda da büyüktü. Bu da olmaz. Buna bakalım. Eksi iki yazdığında dört eksi bir üç oluyor. F eksi iki üç. Burada eksi iki yazdığında bir bölü dokuz oluyor. üç bundan büyük. F eksi iki G eksi ikiden büyük. F eksi bir de G eksi ikiden küçük. Cevabımız bu. Evet, onuncu soruyu şimdi çözelim. Şunları silmem lazım yalnız. Şunları bir sileyim. Evet, buralarda çıkmış soruları da çözeceğiz şimdi. İki tane A Y T iki bin yirmi, A Y T iki bin yirmi iki sorusu var. Şimdi onuncu soru. Önce bunu çözelim. A büyük bir.
olmak üzere f a üzeri x eksi üç üstel fonksiyon. Şimdi a üzeri x a birden büyükse şöyle şuraya çizeyim. Şöyle bir fonksiyon. Burası bir. Bu a üzeri x fonksiyonu. A üzeri x'in grafiği bu. Eksi üç diyor. üç aşağı ineceğim. bir, sıfır, bir, eksi bir, eksi iki. Şöyle bir grafik. İşte bu f. Eksi üç, üç aşağı indik. Ee, a üzeri eksi x şöyle bir grafik. Bu da a üzeri eksi x'in grafiği. Azalan bu şekilde. Birden geçiyor gene. Artı iki diyor. iki yukarı çıkacağım. O zaman şurası üç olsun. Şöyle. Bunu mavi renkle çizelim. Şöyle. Şu mavi ile çizdiğim bu da G. Şu kırmızı F, mavi G. Şimdi dördüncü bölgede şurada bir A noktası işaretliyorum. F'nin apsisleri birbirine eşit olan A ve B noktaları demiş. A F'nin olacak. B de G'nin olacak. Şurada da B olacak. İşte A B uzunluğu bu. Şurası da ortak apsisleri. A B uzaklığı üç birim. Şimdi buna B diyelim, şu ortak apsise B olsun bura. B sayısında A ve B noktaları, bu A F'yi kesiyor, B de G'yi kesiyor. A B uzunluğu üç birim. Şimdi şu uzunluk G fonksiyonunda x yerine B yazarsam A üzeri eksi B artı iki mutlak değer. Şu uzunlukta A üzeri B eksi üç mutlak değer. Bu uzunluk A'nın x ekseninden uzaklığı, bu mutlak değer artı B'nin x ekseninden uzaklığı şu mutlak değer A üzeri eksi B artı iki mutlak değeri. Bunların ikisinin toplamı üç birim üç birimmiş. Şimdi buradan ben şu A üzeri B'yi bulmam lazım. Şu mutlak değer eksi olduğu için, bu bundan küçük olduğu için eksi ile çarparak çıkar. üç eksi A üzeri B artı A üzeri eksi B artı iki eşittir üç. Bu üçler sadeleşir. Şimdi A üzeri B'de bir bölü A üzeri B eksi x diyelim, A üzeri B'ye gelin. X diyelim. Bu eksi x. Bu da bir bölü x artı iki eşit sıfır. Şimdi eksi x kare toplama işlemi yapıyorum. Artı bir artı iki x bölü x. Üçünü topladım. Eşittir sıfır. Şu eksiyle çarp hepsini. O zaman şuraya yazalım. Eksiyle çarp. Eksi artı x kare olacak. Eksi iki x eksi bir eşit sıfır. Şimdi buradan delta'yı bulalım. Delta b kare eksi dört A C delta sekiz. Kökler x bir, iki, iki kök var burada. Eksi b yani iki eksi artı kök delta bölü iki. O da bir eksi kök iki bir artı kök iki olur. Bize uzaklık lazım. bir eksi kök iki eksi bu olmaz. Bu olur. bir artı kök ikiymiş. Yani A'nın A üzeri B'nin eksi olamayacağından A üzeri B eşittir bir artı kök ikiymiş. bir artı kök iki bulduk. üç çıkaracağız bundan. Kök iki eksi iki. iki eksi kök iki. Tabi pozitif olacağı için uzaklık söz konusu. iki eksi kök iki bulunur. Evet, bunları yine silelim. Şu Ö S Y M sorularını da hemen çözelim.
X ve Y tam sayı. Tam sayının altını çiziyorum. Şöyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? iki bin yirmi A Y T sorusu. dokuz üzeri x, üç üzeri iki x diyeceğim ona. Eksi üç üzeri iki x bölü üç üzeri iki. iki x eksi iki olduğu için bunun kuvvetinde bölmede çıkarıyorduk. iki x eksi iki bölme o zaman üç üzeri iki x bölü üç üzeri iki yazabilirim bunun yerine. Eşittir. Buraya aynen yazıyorum. iki üzeri y çarpı üç üzeri altı. Şimdi şununla şunu çarpıp bu çıkarma işlemini yapacağım. üç üzeri e, iki x üç üzeri iki x çarpı üç üzeri iki eksi üç üzeri iki x eşittir. İçler dışlar da yapalım hemen. iki üzeri y çarpı üç üzeri altı çarpı üç üzeri iki. Bununla bunu da çarptım. İçler dışlar çarpımı. Bunun paydasını yazmadım. Ortak payda üç üzeri iki. Direkt bununla çarptım üç üzeri iki içler dışlar çarpımı. Şimdi şunları da üç üzeri iki x parantezine al. Ortak çarpan parantezine. Burada dokuz, burada bir kaldı. sekiz oldu. Yani iki üzeri y çarpı burası da üç üzeri dokuz oldu. altı iki daha dokuz. dokuzdan bir çıkar sekiz. O da iki üzeri üç oldu. Demek ki iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki x de sol taraf. Sağ tarafta iki üzeri y çarpı üç üzeri dokuz ise y buradan üç olur. Y üç, ikinin kuvvetleri eşit olacak. üçün kuvvetleri de eşit olacak. Ee, üç üzeri iki x üç üzeri altı iki daha şu sekiz olacak. dokuz değil. sekiz bölü ikiden x de dört olacak. dört üç daha altı iki daha sekiz ikiye böl dört. X dört. Y de üçtü. Topla yedi. Evet, şu A Y T sorusunu da çözelim. iki bin yirmi iki A Y T. iki üzeri A artı üç üzeri B on yedi. Pozitif tam sayılar A B C. iki üzeri B artı üç üzeri C seksen beş. Burada aşikar bu. A iki mi? Şey üçmüş. iki üzeri üç sekiz. B de ikiymiş. üç üzeri iki dokuz. sekiz daha on yedi. A eşittir üç. B eşittir iki. Sağlıyor. B yerine iki yaz. iki üzeri iki dört. seksen beşten dört çıkar seksen bir. C de dörtmüş. üç üzeri dört seksen bir. Aynen. üç, iki, dört topla dokuz. üç, dört daha yedi, iki daha dokuz.